Evet, bizim titreye bakın.
Arkadaşlar bakın ne yapıyor.
Bizim, aa, bu titrek değil mi?
Ya bırakmıyor bak. Bak ne yapıyor arkadaşlar.
Aa,
Sıkıştırıyor. Anne yaklaşma.
ne yapıyorsunuz siz?
Ya anne yaklaşma bir.
Titrek.
Çıtı çıtı sıkıştırdı orada.
Titrek, ne oluyor sana?
Evet.
Titrek.
Kaçtı arkadaşlar.
Allah Allah. Burada fazlasıyla kara kedi olmaya başladı.
Boncuk. Boncuk. Boncuk.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Gel.
Ama ben beyaz kedi kızım.
Boncuk. Gel. Boncuk. Gel.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar her taraftan e, kediler.
Gel korkma gel.
Burada da öyle. Evet, kedi cennetinde yaşıyoruz maalesef.
Evet arkadaşlar. YouTube'um var benim.
Ama güzel tabii ki, her ne kadar komşularımız itiraz etse de biz bu şekilde mutlu yaşıyoruz.
Hayvanları. Hayvanları çok iyi besliyorum.
Evet, gördüğünüz gibi her köşe başında bir kedi.
Arkadaşlar. Sen,
Alo.
sen ne yapıyorsun? Ya bırak.
Hmm.
Arkadaşlar. Burada gel anne. Anne gel.
Hı, hadi gidelim.
Burada. Burada. Buna bakın. Arkadaşlar bu çok sakin.
Hmm.
Bu çok sakin.
<laughs>
Ay, gel kalkma, korkma. Gel yavrum gel.
Gel gel Bartu, tamam hadi. Hadi bakalım.
Gel.
Gel.
Gel korkma gel. Gel.
Gel gel, o kenarda zaten. Evet, hepinize iyi akşamlar.
Evet arkadaşlar.
Görüşmek dileğiyle. Ay.
Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar.